Şehzadeler Belediyesi ilk imar ruhsatını Kasap Emin Acar'a verdi. İlk ruhsatı kendisi veren Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, "Çok şükür ki ilk inşaat ruhsatımızı da imzalıyoruz. Artık inşaatlarımız yapılabilir hale geldi. Şehzadeler ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum" dedi. Kaçar'ın ruhsatını Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik teslim etti. İnşaatların artık yapılabilir hale geldiğini belirten Başkan Çelik şöyle konuştu.
Belediyemiz çalışmaya devam ediyor. Malum 1 Temmuz itibariyle temizlik hizmetleri görevini belediyemiz devraldı. Geçtiğimiz günlerde ilk iş yeri ruhsatını verdik. Bugün de çok şükür ki ilk inşaat ruhsatımızı imzalıyoruz. Ve artık Şehzadeler Belediyesi İmar İşleri Müdürlüğümüz bundan sonra inşaat ruhsatlarını vermeye başlıyor. Öncelik sırasına göre, müracaat sırasına göre bütün başvurular inceleniyor ve gerekli yükümlülükleri tamamlıyorlarsa da ruhsatlandırılarak inşaatlar artık yapılacak hale geldi çok şükür. Bugün çok değerli abimiz, büyüğümüz Emin Kaçar abimizinmiş bu ruhsatta, yabancı da değilmiş. O da bizim için ayrı bir keyif. Hayırlısı olsun inşallah.
Kaçarsa Başkan Çelik ve İmar İşleri Müdürlüğü çalışanlarına hizmetlerinden dolayı teşekkür etti.
Olsun. Ne nasip değil mi?
Yani vallahi.
Nereden nereye? Öncelikle başkanımıza bu yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz. Şimdiden sonraki işlerinde de başarılar dileriz. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Devam edecek.